Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Merhaba arkadaşlar, yeni bir kafa karıştıran soruyla karşınızdayım. Bakalım hangi öğrenci ayette altı çizili kavramı doğru tanımlamıştır? Altı çizili kavram fıtrat arkadaşlar. Allah'ın fıtratına doğrult. Buradaki kavramı arkadaşlar biliyorsak hangi öğrencinin doğru cevap verdiğini bulabiliriz. Bakalım yaratılışta Allah tarafından insana verilen inanma eğilimi. %100 İpek doğru cevabı fıtrat kavramını dosdoğru açıklamış. Arkadaşlar daha ilk seçenekte yakaladık gibi duruyor ama diğer Kerem, Defne ve Bade ne demiş bakalım. Kerem Allah tarafından insanlara gönderilen ilahi kurallar bütünü arkadaşlar fıtrat kavramının tanımı dışında olan başka bir anlam ve ifade. Defne bir iş için Allah'a çaba gösterip Allah'tan yardım dilemek. Arkadaşlar bu Defne'nin söylediği tevekkül kavramıydı. Fıtrat kavramı değil. Dolayısıyla Defne'yi de eledik. Allah tarafından bildirilen inanç esaslarını kabul etmek. Yani iman etmek, inanmak. Dolayısıyla fıtrat kavramının bizzat kendisi değil. Tam İpek'in dediği gibi yaratılışta kendi varlık doğamızda Allah tarafından insana verilen inanma eğilimi. Direkt inanma değil, inanmaya eğilimli, meyilli olarak yaratılmış olmak. Böyle bir naturamızın olması arkadaşlar. Dolayısıyla Bade'nin sadece inanç esasını kabul etmek tanımı fıtratı yakalamıyor. Dolayısıyla doğru cevap arkadaşlar A seçeneği. Bir sonraki kafa karıştıran soruda tekrar görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?